Bütün muhteşem hikayeler iki şekilde başlar. Ya bir insan yolculuğa çıkar ya da şehre bir yabancı gelir. Ben Sultan Aslan Bey'in öldü sanılan tek oğlu Aslan, Aslan Bey.
Bugün Şadoğlu birbirini kırıp geçirecek.
Biz Reyyan'la yarın buradan kendimize yeni bir hayat kurmak için gidiyoruz.
Ya onlar oğulları Miran'ı vuracak ya da Miran onları.
Hakkı olana adaleti getireceğim. Haksızlık edene de çileyi.
Beni affet.